Bugün sizlere atışlar formüllerinde çok fazla ezber olduğunu söyleyen birkaç kişi vardı ve bu formülleri nasıl ezberleyeceğiz falan diyenler vardı. Dedim ki o formülleri ezberliyor musunuz ya? Hemen size mantığını anlatayım dedim. Evet. Yine her şeye karışan ben. Ben de bir öğrenciyim bu arada. Hatalarım olabilir. Mutlaka yorumlarda tartışalım. Yanlış yaptığımı, eksik söylediğimi düşündüğünüz bir yer varsa. Ben de çok fazla atış formüllerini bilmiyorum. Böyle bir yerlerden bakacağım. Ona göre ispatını yaparız. Şimdi bir cismimizin belirli bir yükseklikten serbest bırakıldığını düşünelim. İlk hızı 0. Şimdi yer çekimi ivmemiz 10 metre bölü saniye değil mi arkadaşlar? Hızımız nasıl oluyor? 10, 20, 30, bunu siz de biliyorsunuz. Bu hızın formülünü nasıl bulursunuz? Yer çekimi ivmesiyle zamanı çarparak hızını bulursunuz. Şöyle bir formül elde edebilirim. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bir tane bir formül vardı. V0T bilmem ne bilmem nesinin bilmem nesi. Onu şöyle anlatayım. Bu bir atışlar dersi değil. Dolayısıyla atışlarla ilgili bir temelinizin olması gerek. Onu da baştan uyarayım. Şimdi cismimizi belirli bir hızla serbest düşmeye bıraktığımız zaman aldığı yolu nasıl buluruz? Bunu bir hız zaman grafiğine döktüğümde ilk hızının V0 olduğunu söyleyelim. Peki bu cismimizin son hızı ne olur? Bakın burada yazmıştım. Bu hıza bunu ekliyoruz değil mi? Yani şöyle düşünün. Yerçekim ivmemiz 10. Mesela V0 20 olsun. 30, 40, 50 diye gidecek. Yani süremizle yerçekimi ivmesinin çarpımı kadar ekstra olarak hızına eklenecek. Şunu demeye çalışıyorum. V0 artı GT olacak değil mi? Bakın tekrar söylüyorum. Bir sayı değeri verin ki mantığınıza otursun. Diyelim ki ilk hızımız 20 olsun. Aradan 2 saniye geçsin. Son hızı ne olur? 40 olur. Çünkü ivmemiz 10 metre bölü saniye ve 2 saniye geçti. Yani ivmemizle zamana çarpıyoruz. Hızımız 40 oldu. Tamamıyla bunu demeye çalışıyorum. Son hızımız ne olur? V0 artı G çarpı T olur. Ve T zamanda bunu yapsın diyelim. Bu yolu alsın. Tabii grafiği inşallah düzgün çizebilirim. Biraz yamuk yumuk çizdiysem kusuruma bakmayın ne olur. Hız zaman grafiğinin alanı bize neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi değil mi? Dolayısıyla biz bunu nasıl yaparız? Şimdi siz bunu iki farklı yönden yorumlayabilirsiniz bu formülü. İsterseniz buradaki yamuğun alanını hesaplarsınız. İsterseniz ortalama hızdan yaparsınız. Ortalama hız neydi? Hatta bizim x eşittir vt diye çok meşhur bir formülümüz var ya. Bunu kastediyorum. Buradaki v'miz aslında v ortalama hızdır arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. X eşittir v ort çarpı t deriz biz. Şimdi yamuğun alanı nasıl bulunur? Alt taban artı üst taban v0 artı v0 gt. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Değil mi?
Dolayısıyla bunu nasıl yazabiliriz? 2v0 artı gt çarpı t bölü 2. V0t artı gt kare bölü 2 oluyor formülümüz, değil mi? Dağıttığımızda ve paydaya böldüğümüzde. Ya da dediğim gibi yamuğun alanından değil de ortalama hızdan. Ortalama hızımız nasıl bulunuyordu? Son hızla ilk hızımızın toplamının yarısıydı. İlk hızımız ne? V0. Son hızımız ne? V0 artı GT. Yine aynı yola gidiyor, görüyorsunuz ki. Eğer cismimizi şuradaki gibi belirli bir hızla değil de direkt ilk hızsız serbest bıraksaydık, serbest düşme yapsaydık, ilk hızı 0 olsaydı. Burada da bunu bir hız zaman grafiğine döktüğümde hızımızın, ilk hızımızın 0, son hızımızın da GT olduğunu zaten yukarıda açıklamıştım, göstermiştim. Bunu da T sürede alsın dedik. Buradaki alanı hesaplayacağız. Üçgenin alanını. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 1 bölü 2 GT karenin size sırrını açıkladım. Tabii buna sır derseniz. <laughs> Cismimize bir düşey atış yaptığımızı varsayalım. Şuradan bir V hızıyla. Çıkabileceği maksimum yüksekliği bulmaya çalışalım. H max'ı bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar burada da biraz mantık yürütelim. Bu ilk hızımıza bir değer verelim. Diyelim ki 30 olsun. Siz çıkabileceği en fazla yüksekliği nasıl buluyorsunuz? 30 ile atıldıysa yukarı çıktıkça ivmenin, yerçekimi ivmesinin 10 metre bölü saniye olmasından kaynaklı. Onar onar azalacak hızı ve 3 saniyede hızı sıfırlanacak ama ivmesi hala yerçekimi ivmesi, bunu unutmayın. Yani cismimiz şurada olduğunda hızı sıfır olacak ama ivmesi asla sıfır değildir. Hala yerçekimi ivmesi devam etmektedir. Bunu da unutmayalım. Bu çok önemli bir ayrıntı. Konudan sapmayalım. 30 olacak. Sonra 20. Sonra 10. Sonra 0 derken 3 saniyede en yüksek tepeye çıkacak. Hızının 0 olduğu yerde, değil mi? Siz bunu nasıl buluyorsunuz? Şimdi ve ortalama ne? Son hızımız burada 0 cisim çıktığında, değil mi? Dolayısıyla ortalama hızımız 30 artı 0 bölü 2'den, yani V bölü 2. Tabii biz burada V'ye 30 dedik ama V'miz V. Yani biz ona 30 dedik. 30 bölü 2'den 15 diyecektiniz. V bölü 2 çarpı T'ye ne diyeceğiz peki? Siz zamanı nasıl buluyorsunuz buradaki ben hıza 30 dediğimde? 30'u yer çekimi ivmesine bölmüyor musunuz? 10'a bölmüyor musunuz? Ve 3 saniye demiyor musunuz? Evet. Aynen böyle diyoruz. Yani V'yi G'ye bölüyorsunuz. Yani V kare bölü 2G bizim H maksımız oldu. Şimdi V hızıyla teta açısıyla bu cismimizi attığımızı düşünelim. Burası sin teta biliyorsunuz. Burası da bu bileşeni de cos teta.
Peki. Cismimiz gelsin böyle. Düşsün. Burada.
Aha.
Buradaki x menzilimiz ne olur? Yatay hızımızın, yani cos teta'nın t ile çarpımı. Değil mi? Peki. Peki bu dikey bileşenimizin aldığı yolu nasıl bulacağız? V sin theta çarpı t, değil mi? Artı cismimizin burada hızı sıfırlanacak bir yerlerde. Bundan sonra serbest düşme yapacak. 1 bölü 2 g t kare diyebilirim. Şimdi geldik en önemli formülümüze. Uçuş formülü. Şuraya H max dersem. Burada cismimizin t süre, aynı şekilde burada t süre uçtuğunu biliyoruz. Peki uçuş süremizi nasıl buluruz? Şimdi normalde diyelim ki v sin teta'mız 30 olsun. Biz buradaki t'yi nasıl buluyoruz? 30'u yer çekimi ivmesine bölüyoruz, değil mi? 30'u 10'a bölüyoruz ve 3 diyoruz. Yani v sin teta'yı g'ye bölüyoruz. Ve uçuşumuzun yarısını şu t'yi buluyoruz. 2t'yi bulmak için 2 ile çarpmam gerekiyor. Geldik benim için en önemli formüle. Menzilimizi nasıl bulacağız? Şuradaki x menzilimizi. Yatay bileşenimizle yani cos theta ile uçuş süremizi çarpacağız, değil mi? Bakın biz burada uçuş süresini 2v sin theta diye bulmuştuk. 2v sin theta bölü g diye bulmuştuk. Ben burada bir şey gördüm. Bilmem siz de görüyor musunuz? Bakın burada neyi çarpmış? Cos theta ile 2v sin theta'yı çarpmış. Tabii ben buraya v cos theta demem gerekiyordu. Kusuruma bakmayın. Burada bir yarım açı formülü görüyorum. Şöyle bir formülümüz vardı hatırlarsanız. Sin 2x eşittir 2 çarpı sin x çarpı cos x diye bir formülümüz vardı. O zaman yukarısı neye eşit olacak? Sin v sin 2 teta'ya eşit olacak. 2 teta bölü g. Şimdi arkadaşlar sinüs fonksiyonunun eksi 1 ile 1 aralığında değer aldığını hepimiz biliyoruz. Şimdi biz buradaki menzilimizin maksimum olmasını istiyor isek sinüsün alabileceği en büyük değer ne? 1, değil mi? Yani V, yani sin 2 teta'nın biz 1 olmasını istiyorsak sin 90 kaç arkadaşlar? 1 değil mi? 2 teta'ya 90 dersem teta 45 olur. O yüzden diyoruz ki 45 dereceli bir cisim atıldığında x'imiz, menzilimiz maksimum değerine ulaşır diye bu yüzden geliyoruz. Aslında trigonometriden geliyor. Efendim başka unuttuğum formül varsa aşağıya yazın ispatını istediğiniz ya da kendiniz ispatlayabilirsiniz. Bakın her şeyi anlattım. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Umarım bazı şeylerin kafanızda oturmasını sağlamıştır. Sonuçta ben de bir öğrenciyim. Bir öğretmen kabiliyetinde anlatamam. Buradan öğretmenlerimden özür diliyorum. Eğer bir hatam kusurum olduysa. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.